Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Yılmaz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar 1850 derece gameplay videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hemen bir ufak şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube üzerinden ilerlememizi sürdürüyoruz. Onun yanı sıra arkadaşlar benim TikTok hesabımda var. Oradan da YouTube'a attığım videoların kısaltması olsun, kısa eğlenceli videolar olsun. Güzel videolar paylaşmaya çalışıyorum. Hatta şu anda şey yaptım. TikTok'tan kadromu siz kuracaksınız. Sizin kurduğunuz kadroyla online maç yapacağım. Bu videoyu YouTube'da çekeceğim arkadaşlar. Öyle bir etkinliğimiz var şu an. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Hesabın linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bahar turnuvamız alımlar sürüyor. Onu da tekrardan hatırlatmak istedim. Daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Hocam biliyorsunuz 1900 dereceyle ilk YouTube'a girmiştik. Ondan beridir yüzümüz gülmüyordu ama şu an bugün 1856 dereceye kadar tekrardan yükseldik. Şu anda da bağlantı durumu kontrol ediliyor dedi. Güçlü bir rakip bekliyoruz, istiyoruz. Derecemizi daha hızlı yükseltebilmek adına arkadaşlar. Ya şu an kendimi cidden yani bir tık formda hissediyorum arkadaşlar. Çünkü bir günde bu derecelerde 50 derece kasmak hiç kolay değil. Onu belirteyim. Derken tekrardan bağlantı durumu kontrol ediliyor dedi. Yine mi vermedi? Yine vermedi sanırım. Artık Konami bizi maça sokarsa, maça girebilirsek videomuzu çekebiliriz. Arkadaşlar bir tane rakip geldi. 1870 dereceydi. Maçı 80 dakika oynadıktan sonra kaybettirdi. Yani maç başı ben anladım zaten hileci olacağını. Kadrosundan, logosundan falan. Çünkü ismi full kareliydi. Ya madem kaybettireceksin artık ben şunu diyorum ki neden maç başı kaybettirmiyorsun kardeşim? 80 dakika oynadık yani benim hayatımdan 10 dakika çaldın yani. Az önceki hileci rakiple ilgili bu arada maçtan bazı kısımları ekleyeceğim videoya. Siz artık yorumunuzu kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Çünkü ben artık hilecilere karşı yorum yapmaktan bıktım, usandım. Daha fazla söyleyecek bir sözüm yok. Bu kez buldu rakibimizi arkadaşlar, güncelleniyor dedi. Bakalım Suriye Demokrat Partisi 1874 derece. Allah'ım bu inşallah hileci değildir ya. Böyle başlayacağız. Rakip umarım hileci değildir. Çünkü arkadaşlar şimdi kare vardı bir sürü. Yapma kurban olayım demiş. İnşallah ben de aynı kelimeleri sarf etmem maç içinde. Takım aman boş bıraktık. Arka direk. Donnarumma ya. Donnarumma sen var ya adamsın lan.
Lan sen adamsın lan.
Cruyff vurdu yine Donnarumma. Cruyff'a. Cruyff aldı gidiyor. Cruyff gidiyor. Cruyff gidiyor. İçeride Rumme. Dokunursa Rummenigge. Da Rashford alırsın. Vurursun Rashford. Niye kayarak vurdun ki ya? Hemesine bir top. Güzel bir top. Eto. Samuel Eto'o dışarı attı. Rashford at bunu artık. Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Vur ya. Cruyff geldi. Bıraktı Rumme, dokun. Vur ona. Olmadı. Puyol.
Aynen öyle başladı arkadaşlar. Muhtemelen kaybettirecek. Ya baktı oynadı, anladı yenemeyeceğini bence şu an. Bu dakikaya kadar o yüzden bekledi. Yoksa birkaç pozisyonu falan var ya. Ya işte şunu yapmayın abi. Ya baştan kaybettir de bana. Şimdi benim burada zamanım gidiyor.
Sen benim değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz! Siktir git.
Ya zaten kaybettireceğini ben maç başı anladım. Arkadaşlar maç bitiyor dedi. Şunun yaptığına bakar mısınız abi? Tamamen karaktersizlik mi dersin, beleşçilik mi dersin? Ya şimdi ben burada ağır kelimeler de sarf ederim ama bunları sarf etmek istemiyorum şu an. Sizlere karşı kaybettiniz dedi arkadaşlar. Bizim derecemiz de bayağı yüksek olduğu için bizden güzel de bir derece almıştır. Artık neresine monte eder bilemiyorum. Yeni maça geçeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi rakibimizi tekrardan bekliyoruz. Güncelleniyor dedi. Persepolis Poyhaz diye bir rakip geldi arkadaşlar. Kondisyonlara baktığımızda yedeklerimiz biraz daha iyi olabilirdi. Onun dışında takımda aşağı bakan bir tek şey Donnarumma ve Davis yana bakıyor. Rakibin kadrosuna baktığımızda ilginç bir sistemle oynuyor. Forvet'e Benzema'yı koymuş arkadaşlar. Güzel ikonları da var. İki ikon da iyi. Player of the Week kartları da iyi. Normal kartı iki tane. Onlar da iyi kart. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak. Yabancı bir rakip muhtemelen. İlginç bir sistem var. Bizi zorlayabilir. Derecesine bakmayacağım. Derecesine göre eğer oynarsanız bir rakibin sizi her an tehlikeye sokabilir. İlginç bir sistem var dediğim gibi. Cruyff şimdi. Neymar geldi ona rağmen. Şimdi Patrick Vieira. Rummenigge. Yanlış attık. Yanlış attık ama pozisyona girdik. Rashford vurdu kaleciye. O hileci benim arkadaşlar epey sinirlerimi oynattı bu arada derken Rummenigge. Rummenigge. Benim epey sinirlerimi oynattı çünkü ben o dereceyi kasarken saatlerce kendi emeğimi kullanarak, yırtınarak kasıyorum. Adam geliyor bir de utanmadan hani başta kaybettiriyor genelde bunlar. Ben dedim acaba başta mı kaybettirecek? Baktım oynuyor güzel güzel. Korkuyordum maç başından beri zaten kaybettireceğini. Gitti son saniye yaptı. Benim hayatımdan hem süremi hem emeğimi çaldı. Her şeyimi çaldı ya. Emek hırsızlığından başka bir şey değil. Rume vurdu kaleci. Nasıl derece daha iyi kasılır onları da göstereceğim. Her şeye hilecilere rağmen öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Joshua Kimmich sol ayak bir plase üstten dışarı. Şöyle Rumme'yi gördük. Verkacımızı yaptık. Dönerse orada Van Dijk yani büktü biraz Rashford'ı. Rashford, Beckham. Verkacımızı yaptık. Beckham ya. Beckham öyle bir pas yok abi. Sen David Beckham'sın bak bunu hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Ve paslar atınca Beckham ben sinirim hopluyor yani yerinden. Şimdi döndü verdi. David Beckham'a. David Beckham döndü. Vurabilir. David Beckham uzaklardan. Harika bir gol attı. Son zamanlarda yediğim en güzel gollerden birisi. Ben de geçmeyeceğim, izleteceğim.
Ben plasa atar dedim ama dar açıya rağmen çok güzel vurdu. Artık maça da yavaştan ciddiyetimizi koyalım abi. Çünkü o hileci bizim moralimizi bozmamalı, bozamaz. Cruyff, Rashford'a, Rashford, Rashford dışarıya. Cruyff, Rashford, Rummen'in koşusu var. Dış plaseye yapacağım Rummenigge direkten döndü. Gol dedim. Tam gol demeye hazırlanıyordum. Hatta oraya gol müziği koydum kafamdan ama direkten döndü. Kunde, Van Dijk sakince geldi. Orada ayak koyamadık. Hoca bitir artık, bence de bitir yani de tadında bırak. İlk yarıda arkadaşlar bir birlik eşitlik var. Kaçırdığımız net goller var. İkinci yarıda ağırlığımızı koyup maçı almamız gerekiyor. Çünkü rakibin derecesi düşük. Eğer bu maçtan beraberlik veya mağlubiyetle ayrılırsak çok kötü olur bizim açımızdan. Eksi 30, eksi 20 yani beraberlikte bile en az 17 yeriz diye düşünüyorum. Beckham. Orta geldi. Davies karşıladı. Şimdi Barella şut çekebilir. Beckham'la girdik araya. Beckham, Rashford, Rume döndük ekseni etrafımızda.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Harika bir pas. David Beckham'a. David Beckham. Çok güzel bir kontra atak. İyi kaçırdık Beckham araya. Neymar çalım deneyecek olmadı. Şimdi Cruyff'la verdim kaçtım. Cruyff araya koşusuna devam ediyor. Van Dijk. Standart Van Dijk bazen ya şey kesiliyor ya. Campbell kesiliyor derken Cruyff kötü bir pas oldu. Rashford alır mı? Rashford aldı. Bıraktı. Şimdi Gerrard. Beckham, Rashford orada kaçtı. Tekrardan vurdu. Sonra kendi odamızdan döndü. Rume iptal edemedim. Orada top bir şekilde, hayır ya. Ben topu Vieira alacak diye Vieira ile gelişine şut çekeyim dedim. Beckham'ın topu alacağı tuttu yani. Cruyff sanki biraz yoruldu gibi. Rashford'u birazdan değiştireceğim. Haaland, Rashford şimdilik birkaç dakika daha oynasın. Oblak gönderdi. Basten'e doğru Nesta indirir mi? Nesta indirdi. Sterling de kaldı. Barella, Beckham. Döndürme onu. Vieira çok güzelsin. Haaland'la ver kacını yap. Sonra sen Haaland kaçsın araya şöyle. Biz de Haaland'a verelim. O da gitsin abi. Vursun abi kaleciye. Şöyle ön direğe doğru açtık ortamızı. Messi'nin alaka bilmiyorum ama Vieira vurdu yine direkt. Vieira ikinci kez direkten döndü. Şimdi Nesta. Nesta. Savunmaya çarptı Van Dijk. Aman aman defansta Nesta yok. Basten, De Ligt. De Ligt Nesta yoksa ben varım dedi. Şöyle Nesta ile verdik abi Vieira'ya, Alphonso Davies'e. Gördük abi Rashford'u döner miyiz? Offside. Rashford'u da çıkartayım ben bir.
Rashford yerine de Torres'i aldık hocam. Oblak paslaşarak kullandı. Şimdi Kunde. Bıraktı Rashford'a. Beckham'a. Bizim Beckham ayağını koy. Koyamadı. Basten. Basten. Rakipte hala yani her an tehlike yaratacak oyuncu sayısı gayet fazla. Ansu Fati mesela inanılmaz hızlı bir oyuncu. Messi, Messi. Ya Messi be. Alırsın onu be. Ansu Fati, Gravenberch. Sterling. Iniesta. Iniesta. Kanka o bir kere olur. Öyle her uzaktan vurdun da girmez. Donnarumma. Şimdi Davies. Beckham. Messi istedi topu ortada. Haaland'ın koşusu var. Bıraktı Haaland Torres'e. Haaland bir kez daha aldı, vurdu Haaland. 3 oldu. Basten'den Beckham. Beckham bıraktı Basten. Sterling. Sterling bıraktı Rashford. Rashford gidiyor Davies. Alphonso Davies. Hemen gördük ortayı. Beckham girdi araya. Kunde. Uzun bir top denemesi. De Ligt orada indirdi. Bıraktık Vieira'ya. Gerrard şimdi Messi ile oynadı. Torres alırsın. Gidersin. Atarsın o golümü. Hayır. Haaland'a verirsin, o atar. Haaland vurdu Haaland. Erling Haaland. Maçın sonlarına doğru iyice rahatladık. Şöyle hakem maçı bitirmeden bir gol daha atar mıyız? Belki atardık. Hakem maçı bitirdi arkadaşlar. 4-1 galip geldik. İstatistiklere baktığımızda zaten gayet ezici bir üstünlükle oynamışız. Pas isabeti de bu maçta pek önem arz etmemişe benziyor. Bir derece kazanırız muhtemelen bu maçtan. Hemen baktığımızda bir derece kazandık arkadaşlar. İlk maçtaki hileci eğer o hileyi yapmasaydı, adam gibi oynasaydı muhtemelen ondan 15'e yakın ben bir derece bekliyordum. Yapacak bir şey yok. Allah'ından bulsun diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beni desteklemek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.